İnsaf edin. Ben şehzademi seviyorum. Ona asla ihanet etmem.
Boş laflara karnım tok benim. Hadi gelsin de kurtarsın seni Hürrem Sultan'ın.
İ- İftira ediyorlar bana. Yemin ederim günahım yok. Ne olur yapmayın, acıyın bana.
Gülşah,
Sultanım, izin verin size ve şehzademe bağlı olduğumu ispat edeyim. Ne isterseniz yaparım, yalvarırım. Ne olur sultanım.
ne istersem yapar mısın? Nasıl ispat edeceksin bize olan bağlılığını?
Siz söyleyin sultanım. Ne isterseniz yapmaya hazırım. Yeter ki beni şehzademden ayırmayın.
Hürrem'le alakalı bir şey söyle. Mutlaka vardır onun da bir sırrı, bir açığı. Öyle değil mi?
Vardır elbet. Bana biraz mühlet verin, öğreneyim.
Sultanım, bu hatuna güven olmaz. Emredin, keseyim gırtlağını.
O güzel boynu bana ait artık. Dilediğim vakit keserim. Sana yarın öğlene kadar mühlet. Bana öyle bir malumat ver ki canını bağışlayayım.
Sultanım bağışlayın ama bu hatuna güvenmekle hata mı ettik acaba?
Kimseye inandığım yok. Lakin gözlerindeki korkuyu gördüm. Mutlaka işimize yarar bir şey getirecektir.
Sultanım, şehzademize anlatmasın vaziyeti.
Valideniz beni öldürmeye kalktı diyecek hali yok. Beni alenen karşısına almaz. O kadar aptal olmadığı kesin.
Sultanım, ben de sizi arıyordum.
Hayırdır Fidan? Ne oldu yine?
Hünkârımız Şehzade Mustafa'yı çağırmışlar. Bir hayli de sinirlilermiş.
Eyvahlar olsun. Hürrem oğlumu şikayet etmiş belli ki.
Mustafa,
Validem.
hünkârımız seni çağırmış. Neler oluyor?
Hürrem Sultan.
Şikayet etti seni değil mi? Kesin bire bin katıp anlatmıştır. Ne oldu anlat çabuk.
Mühim değil.
Canı sıkılmış belli. O kadın yüzünden kızdı mı yoksa sana? Af mı diletti?
Ben değil. Hürrem Sultan af diledi. Babam böyle istedi. Hürrem Sultan da inanamadı.
Mustafa'm, çok sevindim. Nihayet layığını buldu. Yalnız çok dikkatli ol. O kadın babanı etkilemek için elinden geleni yapacaktır. Seni devamlı kötüleyecektir.
Hiç kimse beni babamla karşı karşıya getiremez.
Oğlum.